Hobinet izleyicileri, bu haftaki program konuğumuz Onur Erol ve şu anda yanımda. Merhaba efendim, nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Sizi programımıza konuk ettiğimiz için gerçekten çok mutluyuz şu anda.
Sağ olun. Ben de mutluyum programınıza katılmaktan.
Efendim siz bizim bildiğimiz kadarıyla dünyada ve Türkiye'de plastik cerrahiyi hem tanıtan hem yaklaştıran, bayanları yaklaştıran bir isimsiniz. Bu konuda konuşmak istiyoruz sizinle ama ben sizin asistanlarınızla konuştuğum zaman, hobinizin ne olduğunu merak ettiğim zaman bana direkt işinizden bahsettiler. Hobisi plastik cerrahi dediler. Bu konuda neler söyleyeceksiniz?
Çok haklısınız. Gerçekten benim Amerika'daki kardeşim, o da doktor. Abi artık işte bir hobi yap kendine, çok kendini yorma gibi bana baskılar yapıyor. Bu baskıların sonucunda peki dedim, ben bir hobi düşünürüm filan dedim. Sonra bir hafta sonra beni aradı. Buldun mu abi dedi. Buldum dedim, <laughs> plastik cerrahi hobi. <laughs> Çok sinirlendi ama anladı ki yani başka türlü bir hobi olmayacak.
Bırakamayacaksınız.
Yani ben bunu severek yapıyorum.
Evet, bitmeyecek bu.
Sağlığım müsait olduğu günlere kadar yapmak isterim.
İnşallah.
Çünkü gerçekten ben ameliyattan çıktığımda herkes benim yüzüme baktığında dinlenmiş bir yüz buluyor. Bu çok önemli bir şey. Biliyorsunuz bir sürü insan mesela çalışır, ah çok yoruldum, mahvoldum filan. Bende öyle bir şey yok. Ve bu ekibime de yansıyor. Benim ekibim de aynı şekilde oluyor. Hakikaten onları da herhalde etkilemiş oluyorum. Ki onlar da ne yorulduğunu da söylemiyor, yüzleri mutlu. Gecenin 11'inde bile mutluyuz. Bu fevkalade önemli bir şey.
Bizim bildiğimiz kadarıyla, tanıdığımız ve izlediğimiz, takip ettiğimiz kadarıyla siz gün içerisinde çok fazla ameliyata giriyorsunuz.
Evet.
Ve bunların sayısını ben hemen öğrenmek istiyorum önce.
Ha, belli olmaz. <laughs> Şimdi mesela benim ONEP'te ameliyat yaptığım zamanlar 10 ila 15 tane ameliyat yapabiliyorum. Fakat tabii bunların hepsi büyük ameliyatlar olmuyor. Küçük küçük ameliyatlar da buna dahil olduğu için bu sayı oluyor. Ve iki ameliyathanemiz var. Ekip çok iyi hazırlanmış durumda. Mesela ben bir ameliyatı bitirirken öbür hasta hazırlanıyor. Hazırlanma ne demek? Hazırlanma, yüz yıkanıyor, steril ediliyor, örtülüyor, lokalleri yapılıyor.
Ve ben ne yapıyorum? Öbür odadan çıkıyorum, onun ameliyatını yapıyorum. Böylece bir odadan öbür odaya hazırlanınca hastalar gitmiş olalım. Tabii onu da çok iyi öğrendiler. Ne zaman hastanın hazır olacağını da çok iyi biliyorlar. Öbürünün nasıl biteceğini de bildikleri için çok güzel ekip çalışmasıyla bunu fevkalade güzel bitiriyoruz. Bunu mesela hastanede yapmak mümkün değil. Çünkü hastanede öyle bir odadan bir odaya gitmek zor. Öyle bir ekip çalışması zor. Tabii hastanede de daha değişik yatması gereken hastalara ameliyat yapıyoruz. Onun tabii sayısı az oluyor. O zaman bakıyorsunuz 3 tane, 4 tane, bilemediniz 5 tane ameliyat oluyor. O kadar ama gene de o bakıyorsunuz gece 8, 10, bazen 11 bulabiliyor. Evet.
Şimdi efendim siz bildiğimiz kadarıyla dünya literatürüne girmiş 25'e yakın ameliyata isim vermiş, imza atmış bir isimsiniz. Profesör doktor olarak ünvanınız da var. Peki o literatürden bahsedebilir miyiz biraz?
Tabii bu dünya literatürüne giren yeni teknikler bunlar. Benim geliştirdiğim teknikler.
Evet.
Tabii ben bununla da çok mutluluk duyuyorum. Çünkü benim yetişmem uzun seneler önce başladı. Bu yetişme esnasında bizim hep şunun metodu, öbürünün metodu, diğerinin metodu, hep bunları taklit etmek, bunu uygulamakla geçerdi.
Evet.
Biz niye bunu yapmayalım? Bizim zekamız eksik değil ki, bizim yaratıcılığımız daha fazla. Özellikle ben Hacettepe'den Amerika'ya gittiğimde bu yaratıcılığımızın çok iyi olduğunu gördüm. Yani ben kendimden bahsetmiyorum, diğer arkadaşlarımı da gönderdim orada. Onlar da yaratıcı. Yani Türklerin kabiliyetsiz bir grup olacağını söylemek doğru değil.
Bir hata olur.
Yeter ki imkan bulunsun, ortam bulunsun, disiplinli bir çalışma işine girilsin. Her kişi bu başarıyı gösterir. Ha, biraz farklı olur, daha birisi daha iyi yapabilir, daha az yapabilir. O bakımdan <clears throat> yeni yöntemleri geliştirmek ve bunların da dünya literatürüne girmiş olması, dünya literatürüne girmeden yöntemin bir anlamı yok biliyorsunuz.
Evet.
Dünya literatürüne girmesi için birçok kongrede onlar yayınlanıyor, gidiliyor, söyleniyor. Arkadan da uluslararası bir mecmuada yayına giriyor. O zaman yazılı bir yayın olmuş oluyor. Bitti bu artık dünya literatürüne girmiş, sizin isminizle girmiş bir şey oluyor.
Literatüre girmiş olur, metod oluyor.
Tabii.
Peki birkaç tanesinden bahsedebilir misiniz bize? Çok böyle etkili ve önemli.
Tabii mesela ilk zamanlarda benim ilk geliştirdiğim şeylerden bir tanesi halkın işsiz meme yöntemi dediği bir yöntemdir. Sırf meme başından memenin dikleştirilmesi.
Bu hakikaten Türkiye'de gerçekleştirdim. Amerika'ya gittiğimde gene oradaki bir Amerikalı hocaya bunu anlattım. Orada da ameliyat yaptık aynı teknikle. Filme alındı. Amerikan Plastik Cerrahi Derneği'nde o film 4-5 bin kişinin böyle yerlerde bile oturarak seyrettiği bir filmdi. Çünkü öyle bir yöntem yoktu o sıralar.
Muazzam bir şey.
Bu yıl kaç?
Evet, evet,
1978 düşünün.
evet, muhteşem.
Ve ilk şeylerden böyle büyük sükse yapanlardan bir tanesi oydu. Fakat benim Amerika'ya gitmeme neden olan asıl başka bir teknik ki bu dünya plastik cerrahisinde konsept oldu. Yani yeni bir konsept oldu. Yüzlerce makale, yüzlerce araştırma onun üzerine kuruldu. Hep ben ne yapıldım? Refere edildim. Citation dediğimiz bir duruma geldim. O da şeyden dokuların yeniden kanlandırılıp bundan yeni dokular elde edilmesi.
O dönem.
Bu kanlandırılmış dokuların doku kayıplarında kullanılması, burun rekonstrüksiyonu olsun, meme yapımı olsun. Mesela meme kaybolmuş, kanserle alınmış. O sıralar o yöntemlerle birçok plastik cerrahide tamir edilmesi zor vakalarda tamir edilmiş oldu. Bunun üzerinde tabii.